Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabede bize verdiği emri yerine getiriyoruz deyin. İlk mısrasında ne diyor? Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir diyor. İstiklal Marşımızın ilk kelimesi nedir? Korkma diyor. Bizler korkmadan Cumhuriyetimizi muhafaza etmek ve demokrasiyle onu daha ileriye götürmek adına meydanlardayız ve biz varız. Biz 100 yıl önce de korkmuyorduk, şimdi de korkmuyorduk. 100 yıl önce de kazandık, yine kazanacağız. Sizler var oldukça demokrasi de var olacak. Bugün AKP şafak operasyonuyla, savcılarıyla, elindeki tüm güçle hukuku kendi sopası haline getirmiştir. Bugün ülkemiz maalesef faşizmle yönetilmektedir. Bir taraftan televizyonlar susturulmakta, gençler üniversitelerde konuşamaz hale gelmiştir. Toplumun her tarafında büyük bir baskı ve birileri korku imparatorluğu kurmak istemektedir. İşte bizler bugün burada faşizme karşı omuz omuza o korku imparatorluğunu başlarına yıkmaya geldik. Onlar bugün 20 yıllık iktidarlarının sonunun geldiğinin farkındalar. Ekrem İmamoğlu'ndan korkuyorlar. Ama bugün en çok Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde, Ekrem İmamoğlu'nun da yanında olan sizlerden korkuyorlar, sizlerden. Korkuyorlar, korkacaklar, korksunlar. Çünkü biz halkız, biz kazanacağız. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek.